Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Korkmadın mı?
Tövbe suresi 15. ayet. Allah dilediğine tövbe nasip eder. Zikre başlayabildiyseniz bilin ki Allah sizi sevmiş, sizin de kendinizi sevmenize ve zikrinize izin vermiştir. Bir yalan dört doğruyu götürür. İyilik, güven, sadakat ve huzur. Bir hayrı kaçırırsan onu yakalamaya çalış. Elde edince de onu geçmeye bak. Daha güzelini yapmaya gayret et. Musa aleyhisselam Kızıldeniz'in yarılacağını bilmiyordu. İbrahim aleyhisselam ateşin serin ve selametli olacağını bilmiyordu. Muhammed aleyhisselam mağarada bir örümcek ve bir güvercin ile korunacağını bilmiyordu. Nasıl olacağını bilmiyorsanız da Allah'a güvenin. Hasbinallahu ve nimel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir deyin ve Allah'a teslim olun. Kainatta hiçbir şey yaratılmadan önce sadece kendi zatı varken bir kelam duyurdu. Ben bilinmek ve sevilmek istedim dedi yaratanımız. Biz sizleri Allah'ı çok sevmeye, Resulü çok sevmeye davet ediyoruz. Ehli Beyt'i çok sevmeye davet ediyoruz. Kur'an bunları istiyor. Kur'an da Allah da bunu istiyor. Yapın bunları, koruyun kendinizi ve sevdiklerinizi. En güzel koruma Allah'a sevgili olmaktan geçer. Aziz ve kardeşim, biz seni kendimize çağırmıyoruz. Seni Allah ve Resulüne çağırıyoruz. Sizden bir para da talep etmiyoruz. Allah-u Zülcelal Yasin suresinde ne buyuruyor? Sizden ücret istemeyenlere tabi olun. Allahu Teala'yı zikreden bir kul Rabbini zikredendir. Gaybi bilgileri kendisine uyaracak şekilde o kadarını almaya, bilinmezleri bilip görünmezleri görmeye başlar. Dünyasında çok şeyler değişir. Dünyaya bakış açınız, Allah üzerindeki düşünceleriniz, Kur'an üzerindeki düşünceleriniz, kainata bakışınız, Allahu Teala'yı zikrettikçe, kalbiniz genişledikçe daha çok artar. Kalbi selim olma, kalp mutmainliğiyle başlar. Aşkı anlat diye 5 harf verildi. Kalp titreyerek Allah dedi. Aslan olarak bir gün yaşamak, koyun olarak bin yıl yaşamaktan daha iyidir. İnsanlardan bir şey isteme ki insanlar seni sevsin. Allah'tan iste ki Allah da seni sevsin. Ölüm var. Rızkına haram katma. Namazını aksatma. Tövbe etmeden yatma. Ölüm var, unutma. İki kalbin yok ki biri ile Allahu Teala'ya, diğeri ile Allahu Teala'dan başkalarına yönelesin. Aziz ve muhterem kardeşim, ölüm var. Ölüm hak. Dünyadaki en acı gerçek ölüm. Ölmeden önce ölünüz diyor Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam. Ahirete hazırlık yapın, namazınızı kılın, Allahu Teala'yı zikredin. Gelenin Allah'tan geldiğini idrak edin. Velilerin kabirlerini ziyaret edin. Zira o büyükler kendilerine ziyaret edenlere şefaat ederler.
Daima zikrin bütün sahipleri mutlu insanlardır. Dünya olayları onları etkilemez. Olaylar karşısında Allahu Teala'nın devamlı yardımını alırlar. Allah'a karşı duyulan sevginin en üst boyutu daimi zikirdir. Allah bizleri Allah'a ulaştırıyorum deyip pis, alçak nefislerine köle yapanlardan uzak tutsun. Bizleri bu dünyada Müslüman olarak, mümin olarak yaşatıp son nefesimizde dahi Allah'ımızı zikreden ve emaneti teslim ederken ey itminan olmuş nefis hitabıyla çağrılanlardan eylesin Rabbim. Hayat boş, ancak tevhid ile çok yardım ve lütuflar ile dopdolu oluyor. Allahu Teala'yı çok zikredelim. Salavat-ı şerifeler, Resulüm seni çok seviyorum. Senin sevdiklerini de çok seviyorum demektir aslında. Allah'ın sevdiğini söylersen, peygamberi sevdiğini söylersen, Allah ve Resulü sana sevmiyorum mu diyecektir. Hiç derler mi? Demezler tabii ki. Aziz kardeşim, ölüm var. Ölüm gelmeden önce hazırlık yap. Allahu Teala'nın sevdiği kullardan olmak istiyorsan Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerini çok zikret. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam getir. Allah Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el Fatihi lima hulika vel hatimi lima sebaka nasirel hakkı bil hakkı vel hadi ala sıratikal mustakim ve ala alihi hakka kadri ve miktarihil azim. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.